Döndün işte, buradasın. Mehmet'e de kavuştun. Niye gülmüyor yüzün?
Elbet yüzüm gülecek. Ama şimdi değil. Sonra. Mahidevran da benim eteğimi öptüğü zaman.
Midem çok ağrıyor. Allah cezasını versin onun. Bak döndü geldi.
Sultanım, nasıl eğildi ama önünüzde, eteğinizi öptü.
Şu ilaçtan bir iki damla daha ver. Geçmedi sancım. Yüzünü görmeye tahammülüm yok.
Sultanım, uzansanız biraz, dinlenseniz.
Bugün perşembe. Hünkârıma gideceğim. Hazırlanmam lazım.
Sultanım, pek iyi değilsiniz.
Ateşler içinde yansam da gideceğim.
Mahidevran Sultan için sen böyle konuştukça korkudan kalbime kasvet oturuyor vallahi.
Korkma Nigar Kalfa. Ben dersimi aldım. Hürrem başka bir Hürrem olacak artık. Çocukluk bitti.
Madem dersimi aldım, madem çocukluk bitti diyorsun, iyice ezber et. Aynı hatalara düşme.
Sağ ol. Hadi git sen. Hünkârım gelecek.
Yanlışım var Hürrem Sultan. Bu gece Perşembe. Hünkârımız Mahidevran Sultan'ın yanında olacak.
Sultanım, hükümdarımız odasında değil, çıktılar.
Nereye gittiyse döner. İçeride beklerim.
Hareme, Hürrem Sultan'ın dairesine gittiler sultanım.
Gülnihal, sen mi geldin?
Evine hoş geldin Hürrem.
Sultanım, madem rahatsızsınız dairenize dönün, dinlenin lütfen.
Hürrem Hatun nasıl döndü İbrahim? Nasıl?
Masumiyeti tespit edildi, öyle döndü. Lakin endişelenmeyin. O artık kimseye zarar veremez.
Emin değilim. Ondan tam kurtulmuşken geldi. Şimdi de hünkârımla birlikte. Hem de perşembe gecesi.
Sultanım, istirham ederim. Mahreminizle ilgili konuşmayın. Zira beni alakadar etmiyor. Ben sadece sizin hayatınızı ve Şehzade Mustafa'nın istikbalini güvence altına almaya çalışıyorum. Korkularınız yersiz. Hürrem Hatun da anladı artık vazgeçilmez olmadığını.